Kim riyakar?
Yok ya bir çift monitörümüz chat'i görelim. Fakir adamız işte. Kırmızılara gittim, haberiniz olsun.
Oğlum adam namaza gitti lan, arkasından da konuşmayak şimdi.
Vallahi gıybet moduna geçin hemen.
Kim o? Tolga'nın arkasından mı?
Gıybet yok, gıybet yok. İnsan eti yemeyin.
Hele ki kardeşinizinkini hiç yemeyin.
Malninkini yesinler ama. Vah vah.
<laughs>
Malin eti de kuru olur ha, yahnisi olmaz.
Safa bu taraftasın, ben karşıya geçiyorum.
Ben de diyorum külbastı daha iyi olur diyorum. <laughs> Bunlar tutturmuş yani.
Senin et herkese yeter yeter yeter.
Benim etim hepinize yeter, merak etmeyin.
Boynuma dola.
Al, gördüm seni.
Hmm.
Abi bu botlar niye bu kadar hızlı koşuyorlar ya?
Nerede Soto? Ben hemen vurayım. Söyle bana. <laughs> Tepeden vururum.
Evde.
Sen zahmet etme Johnny. Hemen bak şu tepenin arkasında şurada.
Marked a location. Marked a location.
Ama orası değildir de biraz daha ilerisidir. Ama yakın gibiydi.
O zaman yoldan gideyim hacı.
Adam attılar.
Abi drop da attı. Normal drop. Abi fişek düşüyor, gördünüz mü? Yol geçen galiba. Ya da kilise.
Ben daha göremedim.
Oy iyi kastı.
Ne oluyor lan?
Aynen. Oraya basıyorlar hacı abi bence.
Abi orada çok uzak ya.
Ha önümüzde.
Aa,
Ağaç önümün.
Araç önümüzde.
yapıştır.
Ulan kime hepsini sefaya vermiş.
Defa.
La abi bu nedir ya?
Ee, M G lütfen.
Lan. Gene yedin lan ortalığı.
Kastı.
Vallahi buraya yattık ama.
Kalk abi kalk.
Kastı kastı.
Kalk kalk.
Derhal derhal derhal. Git, gidelim abi.
Herkes arabaya binmemi bekliyor ya.
Ben niye beş elli altı alamıyorum arkadaş ya?
Bir tepeye çık istersen üstten.
Kilise, kiliseden atmışlar.
Kilise kilise.
Kiliseden aynen.
Skylar mıydı onlar?
Evet abi.
Az önce de zaten üçünü ben öldürmüştüm bir önceki maçta. Yine bize mi denk geldiler?
Solda araç var. İstersen onu alabiliriz. Bunun benzini az.
Yok gider oraya ya. Vakit kaybetmeyelim.
Kastı zaten.
Ah. Sağdan gidecektim.
Orada araç var.
Yok. Kayayı görünce sol yapayım dedim.
Adam çatıda.
Tamam çok güzel abi.
Hemen bir A V M vuruşu. Nerede?
Arkadan araç geliyor. Çatıda burada.
Düşman görüldü.
Ulan.
Kimse benden hızlı A V M çekemez.
Abi ben buraya geçiyorum.
Arkadaki araç.
Düşman görüldü.
Aha adam koşuyor. Bir tane yedi. Şurada adam.
Marked a location.
Lan adam koşuyor buradan.
Düşman görüldü.
Bunun arkasında.
Marked a location.
Oha ula. Sol gelmiş.
Onu bu nasıl vuruyor ya?
Oğlum onu vurdum ben.
Ee, bana da çok vurdu.
Baygın o.
Sol nere abi?
Aha işaret var ya hacı.
Kaya arkası kaya.
Kaya arkasını vurdum.
Bende görünmüyor da.
Abi kaskı adam ya saniyede.
Ulan nasıl? Bir daha göster. Bir daha göster. Göster bir daha.
Abi arkayı bırakmak zorunda kaldım sol var diye. Çıkayım mı ben tekrar isterseniz?
Var mı arkada adam?
Şurada var.
Abi bende K N T yok ya, ben o yüzden burada duruyorum ya.
Marked a location.
Gelen nereden olursa.
Ora bayıldı mezarlık.
Güzel. O sol kaya tek miydi acaba ya?
Yiğitlerin tekerini gel.
Şura mı abi sol kaya
Düşman
Aha.
dediğiniz?
görüldü.
Yok.
Sürünüyor.
Buggy var orada.
Tekmiş.
Buggy var orada.
O bitti.
Mezar adam koşuyor.
Aa.
Oyn oynayalım mı?
Oha sol gene vuruyor beni ya.
Nasıl ya?
Bak.
Kiliseden.
Çatıdakini kaldırmış. Kilise çatı kaldırmış.
Adam geçiyor.
Düşman görüldü.
Ben aşağı iniyorum ya şuradan.
Dur abi bekle, ben de geleyim, reload yapayım.
Eğimdeyim.
Abi sağ taraf var, dikkat et.
Düşman görüldü.
Bu adamın nerede attığını görebilsem.
Mezarlık sadece tam burada bak.
Ya.
Adamın kafası sıyırdı ya.
Kilise dedin ya bir de.
Arkaya geçiyor.
Arka eğime mi geçiyor abi?
Aynen. Şurada tam.
Şuraya yattı abi.
Marked a location.
Şuraya yattı.
Burada bir tanesi düştü.
Tam işaretimde yatıyor. Sefa
Bu da düştü.
Kilisede var galiba bir kişi de.
Kilisede kimse yok.
Abi benim taraftan bir yerden vurdu beni de.
Nasıl lazım bir kişi ya.
Kilise değil de bak.
Aa var var var. Kiliseye geçti abi. Geçti, kiliseye geçti biri.
Geçti mi?
Geçti evet.
İçeriye mi çatıya mı?
İçeri içeri geçti de şuradan geçti.
Marked a location.
Çatıya da çıkıyor olabilir.
İçeride.
Arabayla geliyoruz biz ya.
İçeride değil bu. Şeye çıkıyor. Kuleye çıktı herhalde. Kuleye, kuleye çıkmış kuleye.
Aynen bana deniyor. Canım var ya yoktu yoktu. A V M yedi düşmedi.
Oğlum bunlar hala oynuyor ya.
Tamam tamam, öldü öldü öldü.
Öldü öldü ya.
Oo, çift M G.
<laughs>
Dürbün çıktı mı? Bunlar da fazla.
sekiz x falan var burada. Üstte.
Dur şuna bakayım.
Hadi siz düşünün şimdi aslanlar. Çift M G'yim.
Çatıda mı onu unuttu?
Evet abi. Burada.
Marked an enemy's death crate.
<clears throat>
Alan verdi sekiz yüz metre.
A V M vuruşlarımız efsanedir ya.
Ay aşağı düştüm.
YouTube'dan bakarsın Zilyantes.
Arada sırada yapıyoruz işte bir şeyler ya. Böyle böyle.
Benim biraz boost almam lazım.
Hadi gidelim.
Var mıydı bu arada?
Benim kaskım yok ya.
Boost mu? Gel vereyim sana. Neredesin? Sefa.
Tamam abi iki ikiye üç ya yeter şimdilik. Şimdilik yeter. Arabamız nerede?
Arka tarafta.
Hemen kilisenin dibinde.
Yok be. O kadar kabak değil yani. Burada çok şey var.
Aa, vallahi şuraya şuraya git bak, bura
Aynen öyle hacı abi.
Marked a location.
nasıl gözüküyor. Kabak gibi.
Burada kendinize bir yer seçin hacı. ikiye iki.
O- oraya oraya git de mesela
Ne diyorsunuz?
Marked a location.
Çukur bak.
şimdi orada bir adam olsa kafası olmayacak.
Bak süper. On numara oynuyor.
Oldu. Evler.
Düşman görüldü.
Hangi evler?
Geldi mi?
Aşağısı mı?
Oraya. Hayır hayır, şu önümüzdeki kırık. Oraya oynayabiliriz mesela şu an. Arkamızdan gelen olur mu bilmiyorum.
Gel arkalayacağız onları.
Let's go.
Oo, aldık sesi.
Murat hileyi belli etmemek için aldık sesi diyor bak beyler.
Oy, yıkılıyor bura.
Oo, çok kastı ha.
Bir şaka maka var ya, beni banlatacağınız.
Abi dün sana uçakta Vatan Türk hile dedim. Bir tanesi hemen cevap verdi. O adam hile miydi ya diyor.
Bak.
Beni vurduydu diyor. Bildireyim o zaman onu diyor.
Ne güzel vurduydu beni.
Bak görüyor musun? Şakalar da. Sen bizi bekle bari.
O sağ iyi. Sağ tepe. Ama bize bakmıyor. Yok bu şuradaymış ya. Düştü.
Ya ben vuracaktım onu. Ben vuruyordum onu.
Ben vurdum hacı. Biliyorsun batıda hızlı olan yaşar. Sen de sarılar araç kapatıyor.
Araç geliyor.
Marked a location.
Çektim mi kilimi ya?
Kırıkta kırıkta.
Kırık dediğin. Bunun içinde mi?
Bura önümde.
Marked a location.
Aha. Aydın birini soldaydı.
Bir dakika. Bir dakika.
Bomba attım.
Bomba geldi.
Ana Yozgat da iyiymiş lan.
Bomba geldi.
Oy, arkadan vurdu.
Nasıl yani?
Şuradan.
Düşman görüldü.
Bomba atabilir.
Abi bu işte hiç ben bunu
Bombalayın abi orayı.
Şey geldi.
kapat.
Ulan çok güzel attı be.
Allah yanıyorum, kaçamadım.
Ha siktir ya.
Çok güzel attı çocuk.
İçeriye girmemiz lazımdı.
Resmen baktım yani <laughs> molotofun gelişine.
M G'leri alın abi benden.
Şekilde.
Ben de bomba geldi.
Arka geldi. Arkaya bakmamız lazım abi. Of. Yıkılıyor.
Lan oğlum
Hay senin.
Lan oğlum niye şerefsiz diyorsunuz?
niye şerefsiz diyorsunuz? Oyunun amacı oyunun amacı bitirmek, bitirmek.
Oyunu bu.
doksan, doksan.
Aha.
Şey,
Arkada iki kişiyi aldım ben.
oyun heyecanında olabilir, sıkıntı değil. Yo yo, hangi takımdan için diyor. Ha, valla
Tam burada.
Aynen yatıyor orada.
ya elimde M G vardı şimdi. O ayrı.
Tabela mı?
Ee, Twitch'ten de girip izleyebilirsin.
Abi bunu oynamamız lazım bu. Oynayamazsak alan yapamayacağız.
Ya,
Aşağıdan gelseniz hacı.
evet duyuyorum.
Üstünde. Salih.
Arkamızdan.
Gel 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 abi gel.
Üstünde bakmanız lazım.
Hacı
Tamam bakıyorum gel.
Evet.
görüşüm yok.
Bakıyorum gel. Sağ taraf vuracak beni gel.
Hmm. Oynuyorlar ya, gördüler zaten orayı.
Bilmiyorum.
Nasıl gideceğiz?
Kırmızıda mı adam?
Kırmızı da var sanki de.
Ee,
Çatıyı sisleyin abi.
kötü de değil yani. Ben yüz kırk dört tez alıyorum ya.
Daha buradan çıkınca soldan düşürebilirler bizi. Sis varsa bir yol açalım şuraya.
Vallahi en son sislerimi kullandım.
Allah molotof. Yanlışlıkla molotof atacağım.
Attım ben siz Salih.
Ya Türkiye Exit'le ben bir sefer
Salih oraya gitme, molotof attım.
Yok ya, tamam ben görüyorum molotof falan.
oto eşleşmeden denk gelmiştim sanki.
Abi solda adamlar var.
Aynen aynen öyle.
Sis attılar, onlar da geçecek Sato.
Neredeler?
Yok yedi be. Şurada şurada şurada.
Marked a location.
Haydi gel haydi haydi. Gel gel.
Sağ olun, sizin de elinize sağlık.
Eyvallah.
Alan geldi lan. Tüh.
Dur sağ var.
Sağ olun sizin.
Yok yok koşarız koşarız. Hemen kapıdan gir koş kanka karşıya. Burası alan olması lazım. Hadi alan ol alan ol. Aynen. Yat yere bas canı.
Helal.
Baydın bütün adamları kaldırmışlar.
Ya bu nerede lan? Kırmızıdan mı sıkıyor?
Kırmızı da muhtemelen.
Dörde üçsünüz.
Ama nereye sıkıyordu ki o? dörde üç olmayabiliriz. Kırmızının çatısı mı o ya?
Çatıysa şuraya çıkayım diyecektim de. Ha dur şuradan çıkarım aynen.
Direkt.
Burada lan. Lan üstümüzdeymiş adamlar.
Kaç kişi?
iki iki.
Molotof abi, en güzeli Molotof Salih abi.
Yok ki.
Çok iyi. Yukarıyı mı baydın abi?
Baydım baydım. Çık.
Fl- Flash girmedi içeriye.
Girmedi.
Bekle bir bomba daha çekeyim bekle. Ay senin ben ya. Yukarıda bomba var gitme ha. Abi.
Abi kaç tane?
Tamam. Baygını kaldırmış bir daha bayıldı.
Ya abi çok bomba var ya.